Selam arkadaşlar. Path of Exile 1 etkinliği bu akşam başlayacak saat 23.00'da. Şimdi ben size bu videoda iki tane şey göstereceğim. Bir tanesi burada toplu bilgilerin olduğu benim dokümanım var, onu göstereceğim. Diğeri de item filtresiyle alakalı bir şey göstereceğim. Bu etkinlik içinde ben özel filtreler yapacağım. Benim filtrelerimi takip edebilirsiniz. Kendiniz filtre oluşturmak isterseniz benim item filtresi rehberim var. Ayrıntılı her şeyi anlattım. O videoya bakabilirsiniz. Bu videoda ben size şunu göstereceğim. Benim filtrelerimi kullanıyorsanız onları kendiniz nasıl düzenlersiniz? Bu siteye girdiğinizde kendi filtrelerinizi oluşturabiliyorsunuz. Benimki düzenlemek için burada profil kısmına geleceksiniz. Bu arama yerine benim profil ismimi yazmanız lazım. Adam Hunter Poe. Ama burada büyük küçük harfe dikkat edin. Buradaki büyük harflerin hepsi aynı şekilde büyük olması gerekiyor. Sonra go dediğinizde benim filtrelerim buraya geliyor. Siz sonra değiştirmek istediğinizi burada seçeceksiniz. Ben zaten isimlerini ayarlarım, bu etkinliğe özel isimleri. Burada mesela bunu değiştirecekseniz tıklayacaksınız ve benim filtrem buraya gelecek. Sonra buradan customize deyip istediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. En son burada export to Poe'ye geleceksiniz. Bir de buraya geldiğinizde burada Save or Sync'e tıklamadan önce şuradaki mor kısmına tıklayıp Save As deyin. Yani farklı kaydetmeye çalışıyoruz burada. Burada ekstra bir isim verin. Mesela Poe yeni filtre olsun. Sync and Download dedik. Save Sync dedik. Şimdi bunu kaydedecek. Şu an kaydetti ve şimdi ben profilime gelip filtrelere geldiğimde burada o filtre en aşağıda yeni filtre olaraktan gözükecek. Sonradan tekrar değiştirmek isterseniz de bu filtre blade'e geldiğinizde bunu burada kendi sayfanızda görebilirsiniz. En başta var. İstediğiniz zaman buradan gelip değişiklikler yapabilirsiniz. Ha, burada dikkat edeceğiniz şey, ben filtrede bir güncelleme yaparsam o güncelleme size otomatik olaraktan gelmez. O benim filtrenin güncel halini tekrar bu şekilde yapıp üstüne tekrar güncelleme yapıp kendiniz ayarlamanız lazım. O da aklınızda bulunsun. Burada birisinin filtresini düzenlemek istiyorsanız, kopyalamak istiyorsanız buradaki profil kısmını kullanabiliyorsunuz. Diğer bir olayda burada benim bir tane Google dokümanım var. Path of Exile ile alakalı her şey zaten bu dokümanda doluyordu. Ben burayı biraz düzenledim. Burada poe 2, poe 1 ve bu etkinlik için özel yerler açtım. Bunlara tıkladığınızda direkt oralara gidiyorsunuz. Poe 2'ye bakacaksanız tıkladığınızda poe 2 ile alakalı işte rehberler, build'ler, siteler, bu levelleme itemleri, ek rehberi hepsi burada geliyor. Poe 1 için buna tıkladığınızda bu poe 1 bu etkinlik için değil, genel olaraktan Path of Exile 1 için. Bütün rehberler burada var. Build'ler, farmlar, siteler ve uygulamalar poe 1 için hepsi burada var. Bu etkinlik için ise ben özel bir yer açtım. Şu anlık bu şekilde. Daha build'leri, farmları çok doldurmadım. Burayı etkinlik süresinde dolduracağım. Burada toplu build listesi var. Buraya bakabilirsiniz. Burada şu an insanların yaptığı bütün build'lerin listesi ve rehberleri var. Burada da idoller var. Bu etkinlikte özel idoller olacak endgame'de. O idoller neymiş ne değilmiş buradan bakabilirsiniz. Bu dokümanı kaydedin. Ben sürekli güncelliyorum burayı. Bir şeye ihtiyacınız olduğunda direkt buradan hepsine bakabilirsiniz. Bu filtrede de insanlar geldi soruyordu hani ben senin filtreni takip ediyorum ama değiştirmek istiyorum diye. Bunun nasıl yapıldığını ben de çok bilmiyordum. Daha yeni öğrendim. Bu da baya güzel. Benim filtrelerimi alıp buradan değiştirebilirsiniz veya kendiniz filtre çok rahat yapabilirsiniz. Benim filtre rehberiyle birlikte. Benim şimdi ekleyeceklerim bu şekilde. Etkinlikte herkese başarılar. Diğer videolarda görüşürüz.